Herkese merhabalar, ben Burak. Bugün yepyeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Xiaomi'nin Redmi Note 10 Pro modeli. Bugün bu cihazı inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. Uzun süredir kullanıyorum. Deneyimlerimi aktaracağım. Öncelikle kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içerisinden cihaz, şarj kablosu, 33 wattlık bir adaptör, kılıf ve aynı zamanda dokümanlar çıkıyor. Tabii ki bunun yeni çıkmış bir modeli de mevcut. Redmi Note 11 Pro. Peki neden Redmi Note 11 Pro değil de Redmi Note 10 Pro aldım? Bundan kısaca bahsedeyim size. Öncelikle kıyaslayarak başlayalım. Redmi Note 11 Pro biraz daha köşeli, yeni iPhone modellerine biraz daha benzer bir yapıya sahip. Note 10 Pro ise biraz daha yuvarlak hatlarda, yani tutuş hissiyatı daha iyi olan bir cihaz. İki cihazı da deneme şansı buldum. Bir haftadır da aşağı yukarı Redmi Note 10 Pro'yu deneyimliyorum. Neden peki Redmi Note 11 Pro'yu almadım da bunu kullanıyorum? Ondan kısaca bahsedeyim ben size. Şimdi ben ilk olarak Redmi Note 11 Pro siparişi verdim. Geldi, açtım ürünü, biraz inceledim fakat içime hiçbir şekilde sinmedi. Bir yavaşlık vardı böyle. Anlam veremediğim bir yavaşlık mevcuttu cihazda. Ben de daha sonra bir internetten araştırmak istedim. Araştırma gereği duydum. Biraz baktım. Yani en yakın kıyaslanabilecek cihaz bir önceki model olan Redmi Note 10 Pro'ydu. Ve aralarında eskiden çıkmış olmasına rağmen Redmi Note 10 Pro daha performanslı gözüküyor. Yani Geekbench testlerinde, benchmark testlerinde daha böyle yüksek puanlar alıyor. Dedim acaba neden bu şekilde? Biraz daha detayına inmeye başladım. Donanımsal anlamda daha detaya inmeye başladım. Ve gördüm ki fiyatı aşağıya daha çekmek için, yani kura rağmen bir nebze olsun sabit tutabilmek için fiyatı bazı şeylerden feragat ettiklerini gördüm. Deneyimlediğim kadarıyla bariz şekilde daha yavaş bir cihaz. Daha sonra hiç beklemedim ve aynı gün iade verdim. Aynı gün yani iade verip aynı günde Redmi Note 10 Pro'nun siparişini verdim. Redmi Note 10 Pro ile ilgili de hani sadece tek bir eleştirebileceğim bir konu var. Arkadaki kamera biraz yüksek ama bu sadece bir eleştiri, yani kullanıma bir sorun teşkil değil. Çünkü kutu içerisinden çıkan kılıf gayet koruyucu şekilde dizayn edildiği için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece bir eleştiri bu. Cihazı anlatıyorum fakat cihazı elimde göstermeyi unuttum. Telefonun üst kısmında bir adet hoparlör, bir adet 3.1 mm jack girişi, kızılötesi sensör ve mikrofon mevcut. Alt kısmına geldiğimizde Type-C şarj girişi, hoparlör ve yine mikrofon mevcut. Yani üst ve alt kısımda hoparlörleri olduğu için stereo olarak kullanabiliyorsunuz. Yan tarafına geldiğimizde güç tuşu, aynı zamanda parmak izi sensörü, ses açma kapama tuşları mevcut. Sol tarafına geldiğimiz zaman sadece sim kart girişi mevcut. Bu sim kart yuvasına 2 adet fiziksel sim, aynı zamanda da micro SD kart takabiliyorsunuz ve cihaz depolamasını 1 TB'a kadar arttırabiliyorsunuz. Telefonun 5 farklı renk seçeneği bulunmakta. Bizde mavi olan rengi mevcut. Diğer renkler ise bronz, gri, mor ve yeşil renkler. Bana kalırsa en güzel renk aralarında mavi renk. Arkasında mat bir yapıya sahip, parmak izi de kalmıyor. Çok güzel, bence en güzel rengi beyaz. Cihazımız 128 GB hafıza, 8 GB RAM ve 5020 mAh bataryaya sahip. Ekran tarafında ise 6.67 inçlik bir ekran karşılıyor bizi. Bu ekran 395 ppi piksel yoğunluğuna sahip. En yüksek 1200 nit parlaklığına kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda en güzel ve en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi AMOLED ekran ve 120 Hz yenileme hızına sahip. Ekran çözünürlüğünden bahsedecek olursak Full HD Plus bir ekran çözünürlüğü var ve HDR10'u destekliyor. İşlemci tarafında ise Qualcomm'un Snapdragon 732G işlemcisini kullanıyor. Telefonu şu an alanlar için Android 12 ile kullanacaklar ve aynı zamanda MIUI 13 arayüzünü kullanacaklar. Bu cihazda IP53 sertifikası bulunmakta. Bu da şunu gösteriyor. Cihaz suya değil sıçramalara karşı dayanıklı. Yani şunu belirtmem gerekiyor. Eğer ki yeni bir cihaz alacaksanız bence aralarında 1000 lira falan var şu anda aşağı yukarı Redmi Note 11 Pro 5G modeli. Onu belirtmeyi unuttum. Bu arada benim aldığım model Redmi Note 11 Pro 5G modeliydi. İki cihazdan birini alacaksanız bana sorarsanız Redmi Note 10 Pro'yu almak daha sağlıklı. Çünkü yavaş bir cihaz diğeri. Gerçekten ben hiç, hiç memnun kalmadım. Neden bilmiyorum. Belki güncellemelerle çözülür. Belki şu anlık bir durum ama açıkçası yeni aldığım bir cihazın yavaş olması bana göre bir durum değil. Aldığım anda hızlı şekilde kullanmak isterim cihazımı. O yüzden o cihazı alsaydım 6 GB RAM, 128 GB hafıza kullanacaktım. Artı biraz daha düşük bir işlemci kullanacak. Bunu hem işlemcisi güçlü, hem 8 GB RAM'i bulunmakta, hem 128 GB hafıza. Bir de hafıza kartı takıp 1 TB'a kadar yüksek, daha ne isteyeyim? Hani 120 Hz ekranı var. AMOLED ekran kullanıyor. Piksel değeri, piksel yoğunluğu yüksek. Yani hiç gerek yok bence o cihazı almaya. 1000 lira fark var. 1000 lira fark da bence fark yani. Bu arada bizim tanıttığımız ürün 8 GB RAM ve 128 GB hafızaya sahip olan ürün. Bunun iki modeli daha var. Bunun haricinde bir tane de 6 GB RAM 64 GB'lık hafızaya sahip olan var. Bir tane de 6 GB RAM 128 GB hafızaya sahip olan var. Tercih size kalmış. Aralarında 550 lira falan oynuyor aşağı yukarı. Bana sorarsanız 8 GB, yani 500 lira daha fazla verip 8 GB RAM 128 GB hafızalı olan modeli almak daha sağlıklı olacaktır. Bataryaya gelecek olsak batarya konusunda beni hiç üzmüyor. Bir günü çok rahat çıkartıyor. Aslında hatta ben şöyle 2 gün çok rahat kullanıyordum. MIUI 13'e geçtiğinden beri bir günü çok rahat çıkartıyor. Akşam yine bir %30'lara inmiş oluyor. Bunun sebebi de yeni geldiğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyor bence. Redmi Note 11 Pro'da yaşıyordum bunu. Bunda yaşamadım. Bunda sadece şarjı biraz daha kısa gidiyor. O kadar. Onun haricinde bir performans düşüklüğü olsun ya da bir hata olsun hiçbir şekilde karşılaşmadım. Kamera tarafına gelecek olursak arka tarafta ana kameramız 108 megapiksel çözünürlüğe sahip. Onun haricinde 8 megapiksellik ultra geniş açı bir kameramız var. Aynı zamanda 2 megapiksellik de bir derinlik kameramız mevcut. Arkadaki kameramız 4K 30 FPS çekim yapabiliyor. Bu telefon Redmi Note 10 Pro 4K 30 FPS çekim yapabilirken Redmi Note 11 Pro 5G modeli Full HD 60 kare çekim yapabiliyor. Bu çok saçma bir durum bence. Ön tarafta 16 megapiksellik bir kamera karşılıyor bizi. Yani ön tarafın megapiksel değeri 16. Bu telefonda NFC bulunmak, aynı zamanda Bluetooth 5.1 kullanıyor. Wi-Fi 6 desteği yok ama eksikliğini de yaşamıyorum. Yani bir sene geçmiş olmasına rağmen bana sorarsanız hala fiyat performans canavarı. Yani şu an tekrar bir tanıtım için aldım. Kesinlikle hala fiyat performans canavarı olduğunu iddia ediyorum. Evet, kısaca size Redmi Note 10 Pro'dan bahsettim. Redmi Note 11 Pro'yu da neden almamanız gerektiğinden bahsettim. Sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Oradan mümkün mertebe hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.